Çocuklar, yemek hazır.
Güneşli Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte katı yağsız, bol çikolatalı harika kurabiyeler hazırlıyoruz. Buyurun hep birlikte yapılışına geçelim. İyi seyirler dilerim. Un, Hindistan cevizi ve damla çikolata hariç geri kalan diğer malzemelerin hepsini yoğurma kabına aldıktan sonra tel çırpıcıyla kısa bir süre karıştırıyorum. Bu arada sizlere küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Tarifte kullandığım malzemeleri ölçüleriyle birlikte videomun altındaki açıklamalar kısmına ekliyorum. İsterseniz oradan bakabilirsiniz. Kabın içindeki malzemeleri yeterince karıştırdıktan sonra içerisinden çırpıcıyı alıyorum ve hemen ardından üzerine unu ilave ederek hamuru yoğurmaya başlıyorum. Elimize yapışan yumuşacık bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Unun cinsine göre miktarı değişebilir. Hamurumuzu yoğururken unu azar azar ve kontrollü bir şekilde ekleyerek yoğuralım lütfen. Birkaç dakika yoğurduktan sonra hamuru toparlıyorum ve üzerine çikolataları ekleyip kısa bir süre daha yoğurmaya devam ediyorum. Daha sonra hazırladığım hamurdan cevizden bir tık büyük parça alıp avuçlarımın arasında yuvarlıyorum ve yuvarladığım hamur parçasının sadece üst kısmını Hindistan cevizine banıyorum. Ardından yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine koyuyorum. Kurabiyelerin hepsini aynı şekilde hazırladıktan sonra önceden 180 derecede ısıtılmış fırına götürerek yaklaşık 20 dakika kadar pişiriyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, tarifi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Ayrıca videoyu sonuna kadar izlemenizi, izledikten sonra yorumlar kısmına tarif hakkında herhangi bir yorum yazmanızı rica ediyorum. Şimdiden tüm destekleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ettikten sonra pişen kurabiyeleri fırından çıkarıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Soğuduktan sonra bir tanesini bölerek sizlere içinin güzelliğini göstermek istiyorum. Bana göre çay ya da kahve saatlerinize yakışacak şöyle biraz kek, biraz kurabiye arası mis kokulu muhteşem bir lezzet oldu. Umarım sizler de bu güzel lezzeti dener ve seversiniz. Deneyeceklere afiyetler olsun diyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Beni izlediğiniz için teşekkürler.